Hülya senin yaptığın söyleniyor yemek.
Risotto değil mi o?
Çatal olsa yeter sadece.
Ama spagetti.
Spagetti ama e, herhalde sosuyla vesaire bir şeyleriyle.
Ben risotto gördüm onu oradan. Fesleğenli. Bak hemen söylüyorum buradan.
Peynir şey mi? Gerçek.
Pesto soslu herhalde değil mi?
Pesto mu?
Ay bunu Hülya Avşar yaptı galiba.
Hayır. Buyurunuz.
Tamam, yok kız. Canım. Şimdi söyleyeceğim onu.
<laughs> Yutamadı.
Soğuk mu Batuhan Beyciğim?
Soğuk mu Batuhan?
Söyleyeyim mi? Sen mi yaptın?
Ha ben yapmadım.
Tamam neyse ben, ben şimdi güzele güzelse güzel diyoruz.
Tamam.
Bu kötü bir makarna. Biliyorum sen.
Ben yapmadım.
Tamam.
Gerçekten ben.
Ben bir su içeyim. <laughs>
Sen <laughs> bir su içeyim dedi. Batuhan hakikaten mi kötü? Nesi kötü? Tuzu mu?
Neden söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Anlatayım mı?
Söyle.
Başlayayım mı? Hepsini anlatayım mı?
Anlat lütfen.
Tamam. Bir kere pesto sosu hazır pesto sosundan yapılmış bir.
Evet.
Taze pesto sosundan yapılmamış.
Ha işte.
İkincisi hamur, makarna hamur olmuş. İki. Üçüncüsü haşlarken kırmışlar. Böyle uzun uzun olması gerekirken kısa kısa olmuş.
Evet.
Bak sen ki bunca sene yani bakar mısın formuna?
Biraz yağlı. Yağlı evet.
Bakar mısın yağına ne kadar çok yağlı?
Kötü. Çok yağlı.
Olmamış yani.
Anlıyorum. Peki bu e, yemeği yapan kişiyi davet edebilir miyim lütfen?
Eyvah.
Bir dakika dediler. Niye bir dakika? Geldi mi? Hayır, niye sonra? Niye biraz sonra? Gele mi? Hazır mı değil?
Acaba yarışmacılardan birisi mi?
Ha? Ha V T R'si mi? Hayır, V T R'sinden önce lütfen. Peki o zaman şimdi V T R'sini mi seyredelim?
Evet, T R'si. V T R'sini seyredelim.
Peki o zaman birlikte seyredelim.
Tamam.
Buyurun.
Eh già, sembrava la fine del mondo,
Bella, Batuhan'ın annesi yaptı bu yemeği.
ma sono ancora qua.
Hadi.
İşe bakar mısın? Bitti.
<laughs> Aa!
Batuhan'ın bittiği nokta.
Eh già.
Annem İtalya'da.
Ateş abi.
Annem İtalya'da. Annem İtalya'da.
Mavi.
İtalya'dan yaptı gönderdi zaten bize bunu.
E, belli.
Dola belli diyor.
<laughs>
Yani anneni nasıl bu kadar... Annem bu kadar hani ahçıydı Donatella.
Annem mi?
Ay evet annen yaptı. <laughs> Ay, ay hiç böyle gülesim yoktu.
Abi şaka mı?
Yıkıldığı nokta resmen.
Annem değil.
Ama canım olabilir yani bu usta. Ne olabilir?
Hayır hayır annem yapar.
Evet.
Hayır, annem bu, bu yapmaz da.
Ay gel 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 gel.
Annenin hiç makarnası sıcak diye bir şey yok.
Annemin burada olduğuna inanamıyorum ben yani.
Ay gel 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 gel. Çok mutlu.
Ay!
Şey mi? Ne işi var?
Ya!
Ya nereden çıktı?
Ya!
Ama aceleyle yapılmış bir şey.
Başına gelebilecek en, en, en...
Aceleyle oldu. Aceleyle oldu bu.
Donatella hoş geldin. Hem anneler günü olduğu için hem de sana yapılabilecek en doğru şey buydu diye düşünüyorum.
Muhteşem bir sürpriz yani de.
Düşürme, düşür.
Sen mi yaptın bunu?
Beğenmedim, beğenmedim.
Pek beğenmedim yani.
Aha hadi tamam.
Biraz kötü olmuş. Kusura bakma yani. Pardon yani. <laughs> Olmamış canım.
Donatella.
Kusura da bakma.
Söylemediğini bırakmadı vallahi. Hı.
Bıraktın böyle tombul, sempatik bir çocuk.
Ee?
Gene tombul oldu ama sakallı.
Bir de antipatik oldu diyorsun yani.
Bir de antipatik oldu çok.
Ya canım benim niye?
<laughs>
Yok hiç antipatik değil.
Bir yıldız oldu bence.
Evet.
Güzel bir sürpriz oldu. Yeme,
Evet ben
Mikrofon, mikrofon.
yeme, yeme, yeme.
inanamıyorum yani. Hayır senin geldiğini senin cosa stai facendo qua? Non ho capito.
Non capiscono l'italiano, ancora non l'hanno imparato. Mi sono Türkiye'de öğretemedim İtalyanca.
Ben anlamadım ne, ne alaka sen nereden geldin? Sürpriz anneler günü sürprizim yani.
Nasıl karşılamak bunu sen nereden geldin? Ne demek sen nereden geldin ya?
Gel öpeyim bari.
Hiç böyle şey şok oldu Donatella.
Yağlı olmuş ama ya.
Çünkü yani beklemiyordum böyle bir şey kesinlikle de o yüzden inanamadım sana yani.
Benden her şeyi bekleyebilir.
Mikrofon.
Her şey, her şeyi bekleyebilir.
Kaç zamandır ayrısınız Donatella? Şunu şöyle ay, Türkiye'de öğrenemedim.
E, hiçbir zaman, hiçbir zaman.
Gel azıcık. Gel azıcık otur istersen. Otur sen yol yorgunusun.
Yo, yorgunum.
Evet kaçta geldin?
Bugün mü geldin?
Bugün geldim kaç saatten beri orada televizyon karşısında seni seyrediyorum.
Mikrofonu Donatella.
Senden korkulur. Teşekkür